Herkese selamlar dostlar. Bugün İhtiyar Matematik'le beraber bir soru çözeceğiz. Sorumuz orijinal yayınlanan TYT Matematik Soru Bankası'ndan gelecek. Güzel bir soru olduğunu düşünüyorum. Videoyu durdurup soruyu çözmeye çalışırsanız sizin yararınıza olur. Ve soruyu çözelim, hemen çözelim. Burada bize bir tablo vermiş. Toplam kitap sayısını ABC türünden öğretmen örneğini AB ve kalan kitap sayısını CB biçimde vermiş veya ABC ve 3 basamaklı AB ile CB'nin de 2 basamaklı sayılar olduğunu söylemiş. Sonrasında soruda şöyle bir şey demiş. Baktığımız zaman öğretmen örneğini ücretsiz vermiş. Yayın evi satılan her kitap için kırtasiyeden 18 TL ücret almaktadır. Yani kırtasiye 18 TL ücret vermektedir diyor. Yayın evi satılamayan her kitap için kırtasiye 6 ücret ödemektedir diyor. Şimdi böyle düşündüğümüz zaman sorudan bağımsız olarak daha iyi anlamanız için güzel bir örnekle açıklamaya çalışacağım. Varsayalım ki ben toplam kitap sayısını 100 alsaydım. Öğretmen örneğini 40 ve kalan kitap sayısını da 50 alsaydım. Ben satılan kitap sayısını bulabilmem için 100'den öğretmen örneğini ve kalan kitap sayısını çıkardığım zaman satılan kitap sayısını buldum mu? Evet, 10. O halde ben burada basamak kavramını kullanabilmek için ABC ifadesinden neyi çıkaracağım arkadaşlar? AB'yi ve CB'yi çıkaracağım. Neden? Çünkü satılan kitap sayısını bulacağım. Satılan kitap sayısı için her bir kitap için 18 lira mı ödüyor? Evet, o zaman ben burayı bir de 18 ile çarpmam gerekiyor. Aynı zamanda elimde kalan kitaplar için kırtasiye ne kadar ücret ödememiz gerekiyor? 6 TL. Elimde kalan kitap sayısı ne arkadaşlar? CB. O halde ben burada 6 ile de CB ifadesini çarparım. Bunun neye eşit olmasını istiyorum? Bize soruda verilen ücrete, yani 1866 TL'ye eşit olmasını istiyorum. Buraya da 1866 ekledim. Şimdi arkadaşlar baktığım zaman burada 18 var, burada 6 var ve bu da 6'nın katı olduğunu düşünüyorum. Ve ben burayı her tarafı 6 ile sadeleştirecek olursam burası 3, burası 1 ve burayı da 6 ile sadeleştirecek olursam 311 elde ederim. Sonrasında dediğim gibi basamak kavramına uygun şekilde ben buraları açmak istiyorum. Nasıl açacağım? 100A artı 10B, şurası 10B artı C biçiminde. Pekala bunu nasıl açacağım arkadaşlar? Eksi 10A eksi B ve peki burayı nasıl açacağım? Eksi 10C eksi B biçiminde açacağım. Buradaki 3'ü içeri dağıtacağım arkadaşlar. Dağıttığım zaman ne gelecek? Şimdi şu rengi değiştireyim. Şimdi burayla çarparsam 300A elde edeceğim. Ve burada eksi 10A var. Bunu da 3 ile çarpmam gerekiyor. Totalde 270A elde ederim. Sonrasına baktığım zaman burada 10B var. Şurada. Ve burada eksi B, eksi B var. Yani eksi 2B ile 3 ile çarptım. Buraya da 30B'den 6B'yi çıkarmış bulundum. Yani artı 24B diyebilirim buraya. Sonrasında burada eksi 10C'miz var ve burada C'miz var, artı C'miz var. Yani buradan totalde de eksi 27C bize bulacaktır. Şuraya baktığım zaman burayı da 10C artı B biçiminde açabilir miyim? Evet, burayı da o zaman 10C artı B diyebilirim. Bunun da neye eşit olacak arkadaşlar? 311. Gelin şuradaki ifadeyi güzelce bir toparlayalım. Buraya baktığım zaman 270A gelecek.
Artı 25B geliyor. Eksi 17C gelecektir. Bu neye eşit arkadaşlar? 311'e eşit. A değerini buradan seçmemiz gerekiyor. Artık değer vererek bu işlemi devam ettirebiliriz. A'ya burada 1 değerini verdiğimiz zaman 270 yapıyor. Pekala baktığım zaman birler basamağı 1. Ben peki burayı 3 versem 75, buraya 2 versem 54'ten birbirinden çıkardığım zaman 1 elde ediyor muyum? Evet, yani doğru şekilde değerlerimizi vermiş bulunduk. O zaman bize neyi soruyor? Örnek kitapların sayısı ile ay sonunda kalan kitapların sayısının toplamını soruyor. A dediğim ifade neydi arkadaşlar? 1'di. B dediğim ifade neydi arkadaşlar? 13. CB yani 23. 13 artı 23'ten 36, yani cevabımız C seçeneği gelir. Umarım anlaşılır olmuştur arkadaşlar. Bence güzel bir soruydu. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.